Öncelikle normal doğum öneriyor muyum ben? Normal doğum öneriyorum aslında. Adından da belli zaten normal doğum. Bu doğumun normal olanı, daha fizyolojik olanı aslında. Ama herkes normal doğum yapabilir mi? Nasıl değerlendiriyoruz dediğiniz vakit öncelikle şuna bakıyoruz. Bebeğimiz yaklaşık otuz altı otuz yedinci haftalarda, otuz yedinci haftada başıyla geliyor mu acaba? Yani doğum yoluna girecek olan ilk yer bebeğin başı mı? Ona bakıyoruz esasen. Bu doğum yoluna girecek olan bebeğin vücudu acaba dört bin gramdan fazla mı? Yani istemiyoruz. dört kilodan fazlaysa, eğer kişinin ilk gebeliği ise biraz zorlanıyoruz, sorunlar yaşayabiliyoruz. Yani, e, bebeğin kilosu önemli. Başıyla mı geliyor, bu önemli. Peki doğum esnasında çıkacak olan bebeğin doğum yolunu etkileyen bir şey var mı? Ona bakıyoruz esasen. Yani doğum yolunu kapatan bir şey var mı? Bu bebeğin eşi. Genelde plasenta dediğimiz bebeğin eşi olabiliyor. Bebeğin ilk aylarında genelde aşağı yerleşse de bebeğin eşi sonradan yukarı çıkabiliyor esasen. Sonrasında yani bu otuz yedinci haftada bebeğin eşinin aşağıya kapatmadığına ya da rahim ucuna çok yakın olmadığına dair ona bakıyoruz. Yani bebeğin eşi aşağıda değilse eğer ya da aşağıya kapatan miyom gibi bir yer kaplayıcı bir lezyon, e, miyom yani bir halk arasında ur deniyor ama miyom yoksa eğer, yani yolu kapatan herhangi bir şey yoksa, artı e, kemik yapısı eğer hasta için uygunsa, aslında kemik yapısını değerlendirirken de bu bebeğe, bu bebek buradan çıkar mı acaba, bu doğum yolundan bebek çıkar mı diye karar veriyoruz. Yani esasen baktığımız e, bebekle ilgili ve doğum yolu ile ilgili parametreler bunlar.